Hocam peki boy kısalığı tedavisine en geç başlama yaşı diye bir şey var mıdır?
Yani e, tedavide önemli olan, en uzun boya ulaşmak için en önemli şey erken tedavidir. Ne kadar erken başlanırsa o kadar fayda, uzun, faydalı olmakta, çocuk o kadar uzun olmaktadır. O nedenle çocukların eğer sınıfının en kısa üç çocuğundan bir tanesi ise mutlaka erken sürede çocuk endokrine başvurması, o nedenle tanı konup tedaviye başlanması önemlidir. Ne kadar geç tanı konursa, tedavi başlanırsa o kadar başarı şansı düşüktür.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.